Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Muhteşem bir tarifle geldim. Kaçırmayın bu tarifi derim. Bir su bardağı ılık sütümüzün içerisine bir paket kuru mayamızı ilave ediyoruz ve mayamız çözülene kadar güzelce karıştırıyoruz. Böyle katmer katmer bir hamur işi yapacağız. Ama çok lezzetli ve çok görüntüsü de çok güzel. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Bir çay bardağı sıvı yağ üzerine ilave ettikten sonra bir çay bardağı da su ilave ediyoruz. Yumurta eklemeyeceğiz. Tekrar karıştıralım. İyice bu karışımımızı karıştırdıktan sonra üzerine un ilave ediyoruz. Mutlaka bu tür hamur işlerinde arkadaşlar tuzunuzu unla birlikte ilave edin. Tuzunu da ilave ettikten sonra orta kıvamda çok güzel özlü bir hamur yoğuruyoruz. Şimdi ben bu videomu çektiğim yaklaşık 20 gün oldu. Anca montajlayıp sizlere sunabildim. Ne kadar un koyduğumu hatırlamıyorum ama sanıyorum böyle 6-7 bardak kadar un ilave ettim. Net değilim. Ne yalan söyleyeyim sizlere. Kontrollü kullanın ununuzu mutlaka ama hamurun kıvamı bu şekilde ele yapışmayacak şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur. Şimdi hamurumuzu böyle uzunlamasına yaptıktan sonra ortadan ikiye kesiyorum. 10 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçalarımı yuvarlıyorum. Bir kenara alıyorum. Hamurlarımızı yoğurduktan sonra hiç tepsi normal mayalandırmıyoruz. Bu şekilde üzerini kapatıyoruz. Bir 20 dakika kadar bekletiyoruz. Aceleniz varsa böyle 10 dakika kadar da bekletebilirsiniz arkadaşlar. Hamurlarımızı şimdi aldık. Biraz un ve biraz nişasta karışımıyla hamurlarımızı açıyoruz. Yani un daha çok olsun, nişasta çok az ilave edin içerisine. Emine Hanım ben nişasta sevmiyorum, eklemesem olur mu diye soracak olursanız tabii ki eklemeyebilirsiniz. Hamurlarımızı yaklaşık arkadaşlar 40 santimetre çapında açıyoruz. İlk etapta biraz böyle bolca unluyoruz onları. Daha sonra un ilave etmemize gerek kalmayacaktır.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, Rize'deki masamda çok güzel açıyordum. Bu İstanbul'a geldikten sonra bu masaya pek alışamadım açma konusunda. Rize'de tezgahım çok büyüktü. Mermer tezgahtı. Uçup gidiyordu hamur. Ama inşallah bu masayla da alışacağız. İyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Özellikle Ramazan yaklaşıyor. Bol bol sizlere ne tarifler sunacağım. Şimdiden onun hazırlığını yapıyorum arkadaşlar. Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra bakın zaten yapışmıyor. Eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımımız var. Sıvı yağ daha az, tereyağı daha çok. Böyle bir karışım hazırladım. Her yerine gelecek şekilde ister fırçayla ister kaşık yardımıyla dökün ve şöyle her tarafına gelecek şekilde hazırlayın. Şimdi açmış olduğumuz oklavayı kullanarak hamurumuzu bu şekilde uzatıyoruz. Kenarlarını şöyle toplayalım. Yapacak olduğumuz güzelliğin şekli ortaya çıkacak bu şekilde. Ben beyaz peynir kullandım ama istediğiniz iç harcı kullanarak bu şekilde saracağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir yer daha var. Sardıktan sonra hamurumuzu ters tarafa çevirip şeklinin daha güzel olmasını sağlayacağız. Evet, bütün hamurlarımızı aynı işlemden geçiriyoruz. Üzerini yağlıyoruz ve oklava ile beraber şekillendiriyoruz. Hatta bu peynir koyduğum uç kısmı biraz daha öbürünün iki ayrı parça oluyor ya arkadaşlar. Bir tanesinin üzerine birazcık daha fazla üzerine oturtun ki açılma olmasın. Ben bunu yaptım. Yaptıktan sonra şekillendirmeden de isterseniz buzluğa atabilirsiniz ama ben sizlere göstermek için pişirdikten sonra buzluğa koydum ama şekillendirip pişirmeden direkt buzluğa atabilirsiniz. Misafiriniz geleceği zaman mis gibi çıkartın, 2 dakikada pişirin, hazır. Şimdi bir de kış zamanı bol bol bu şekilde tarifler çok da güzel oluyor. Özellikle hani çocuklar da evde, okullarda tatil şimdi bu dönemde. Bu tarifler hakikaten böyle börek gibi, poğaça gibi, katmer gibi ne derseniz deyin ama çok lezzetli bir tarif.
Şimdi üzerini kapattım. Yaklaşık yarım saat kadar o şekilde beklettikten sonra yumurta sarısına birazcık sıvı yağ ilave ettim. Her yerine gelecek şekilde şimdi yumurtamızı üzerine süreceğim. Bu arada fırınımı da arkadaşlar 200 derecede ısıttım. Her evin fırını çok farklı. Eğer çok hızlı pişiriyorsa 200 derece, yani bu tür hamurlarda, kat kat olan hamurlarda, poğaçalarda ve katmerlerde düşük derecede pişmez arkadaşlar. O yüzden derecemizin biraz yüksek olması gerekiyor. Yani en az 150'nin üstünde olması gerekiyor. Ama 200 çok hızlı pişiriyor benim fırınım diyorsanız 180 derecede de pişirebilirsiniz. Kendi fırın ayarınıza göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Evet, üzerlerine başka bir şey koymayacağım. Direkt şimdi fırına gönderiyorum. Nar gibi pişti. İster katmer kruvasan deyin, ister börek deyin, ne derseniz deyin. Adını siz koyun. Hatta bunun adı ne olsun? Yorum yazarsanız çok sevinirim. Ama çok güzel bir lezzet, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle görünüyor arkadaşlar. İçi kat kat açılıyor, mis gibi. Piştikten sonra da buzlukta saklayabilirsiniz. Pişirmeden de saklayabilirsiniz. Elinizin altında nefis bir tarif olacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.